Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox çekiyoruz yine. Arkadaşlar, ben Roblox'tan başka bir oyun çekmem. Bunu herkes bilir. Ben Roblox'tan vazgeçmem. Ama PUBG'den de. Arkadaşlar, pardon.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, videoyu tekrardan başladık.
Geldi.
Şimdi arkadaşlar, Fortlino oynayalım diyenler, Herobrine oynayalım diyenler, Herobrine oynayalım diyenler 1, Adam vurucu oynayalım diyenler 2, Granny oynayalım diyenler 3, Balde oynayalım diyenler 4 yazsın. Ben bir seçiyorum bana. Öbür videoda sizin istediklerinizi çekeceğiz.